Biliyer atrezi nadir olarak görülen ve çocuklarda safra yollarının olmamasıyla karakterize bir hastalıktır. Biliyer atrezi yeni doğan döneminde sarılıkla ve gayta renginde açıklıkla karakterizedir. Yani eğer çocuğunuzda çocuğunuz doğduktan sonra geçmeyen uzun süren bir sarılık varsa, kan tetkiklerinde bizim direkt bilirubin adını verdiğimiz enzim yüksekse yahut kakasının rengi normal kahverengi siyaha yakın, yeşile yakın yeni doğan kakası renginde değil de macuna yakın, sarı, krem rengi ya da beyaza yakınsa o zaman biliyer atreziden şüphelenmek gerekmektedir. Biliyer atrezinin tedavisi ne yazık ki cerrahidir. Üstelik ameliyat zamanlaması biliyer atrezili çocukların sağaltımında çok önemli bir yer tutar. iki aydan küçükken ameliyat olmuş çocukların cerrahi sonrasındaki sağlıklı bir hayata kavuşma ihtimali daha sonra olmuş çocuklara oranla üç dört kat daha fazladır. Dolayısıyla eğer çocuğunuzda gayta renginde açılma ya da uzamış sarılık gibi bir belirti görürseniz mutlaka mutlaka çocuk cerrahisi ya da çocuk gastroenteroloğuna bir an önce başvurmanız çok önemlidir. Peki biz ameliyatta ne yapıyoruz? Biliyer atrezili çocukların ameliyatında safra yolları gelişmediği için karaciğerden çıkan ufak safra kanallarının olduğu yerlere ince bağırsağını getirip dikerek bu çocukların ince bağırsaklarına az da olsa safra akışını sağlamaya, sindirimlerine yardımcı olmaya ve bu kalan safranın karaciğerde birikerek çocuklarda siroz gelişmesine engel olmaya çalışıyoruz. Çünkü eğer çocuklarda erken dönemde siroz gelişirse ne yazık ki karaciğer nakli dışında bir şansımız kalmıyor. Biliyer atrezili çocukların sağaltımı için mutlaka mutlaka hepatobiliyer cerrahi konusunda tecrübeli bir merkezde ameliyat olmaları şart gözükmekte. Çünkü her ne kadar ameliyat başarısı şansı iki aydan küçük çocuklarda yüksek seyretse de genel olarak bakıldığında bu çocukların yüzde elliye varan oranlarda karaciğer nakline ihtiyaç duyacağını görmekteyiz. Dolayısıyla hem biliyer atrezi ameliyatının hem de karaciğer naklinin sık yapıldığı merkezler bu konuda daha tecrübeli olmakta ve bu da çocukların tedavi başarısına aynı şekilde yansımakta.